Merhabalar sevgili Rahatsız Kanepe dinleyicileri. Bugün sizleri bilgilendirmek istedim. Seçimler, ekonomik kriz, hayatta kalma mücadelesi derken bazen sevdiğimiz şeyleri yapmak için fırsat bulamıyoruz maalesef. Yasin'le Halktan Sohbetler yapacağız yakında. Kitap çıkacak. Hayatta kalma mücadelesinin baş unsurları, mecburi hizmetlerimiz derken birazcık aksadı. Aslında aksamadı. Sadece unuttum. Yaşın getirdiği şeyler itibariyle unutkanlık var tabii ki. Birinci sezonu bitirdim aslında. Sezon sezon gideyim istedim. Çünkü yirmi bir bölüm oldu şimdi. Bu yirmi bir bölümde birçok sohbet var. Hepsini dinlemiş olamaz dediğim insanlar. Onlardan kesitler sunayım hem de onları tekrar bir canlandırayım istiyorum. Daha sonra biraz dinleneyim. Birinci sezon Zeze ile birlikte bitti. İkinci sezona kiminle başlayacağımız henüz belli değil. Yasin'le Halktan Sohbetler bir sezon olmayacak. Onunla birlikte biz genel değerlendirme yapacağız. Yaşamın içindeki haberlerle ilgili. Kitap çıkacak. Kitabın imza günü olacak. Kitabın bir ön satış günü olacak. Bunları sizinle paylaşacağım. İleride farklı şeyler de yapacağız. Bir N F T topluluğu oluşturmayı düşünüyorum ama gerçekten zamanım yok şu anda. Tek başıma yapmam çok mümkün değil çok kısa sürede. Ha, daha tanınmadık filan, ben ne yapayım senin imzalı kitabını derseniz hak veririm. Ama işte o sadece bir imzalı kitap değil. O bugünü yansıtan, sizinle bağ kurmamızı belki de sağlayacak bir kitap olacak. Bazen diyorum ne yapıyorum ya. Yani bir şeyleri sürekli düzenli yapmak gerekiyor. YouTube'da düzenli yapmadığında seni geri plana atıyor. Sen kendi kendine oynuyor oluyorsun. E, amacımız ünlü olmak olmasa da bir motivasyon kaynağı bulmak. Bu motivasyon da sizlerin beğenisi aslında. Orada beğen tuşuna bastığınızda hormonlar salgılanıyormuş filan işte. Onları salgılıyoruz biz de. Hep birlikte bir paylaşımın içinde olursak o dışarıda her zaman çok canım sıkılıyor dediğiniz noktadan biraz daha uzaklaşabilirsiniz belki diye düşünüyorum. Değişik yerlerde, değişik şekillerde bu hayatta yaşamaya, var olmaya çalışıyoruz. Sokak müzisyenlerini çok görüyorum etrafta. Onları çekmek ve sizlerle paylaşmak istiyorum aynı zamanda. Yanından geçip gittiğimiz ama tınısı bizimle kalan müzisyenler en azından çok değerli ve önemliler benim için her zaman. Bütün üretenler aslında. Yaşamı bir bütün olarak algılayan herkes benim için çok değerli. Hepimiz birbirimize bağlıyız sonuçta. Gözüme yansıyanları sizlerle paylaşıyorum zaten Reels'lerde, YouTube Shorts'larda ve TikTok'ta. Hoşunuza gidiyorsa ne ala, keyif aldığım sürece bunu yapmaya devam edeceğim. Yakında yeni podcast'lerle tekrar birlikte olmak üzere. Bizi takip etmeye devam edin. Hoşça kalın.